Merhaba arkadaşlar. Bu hafta çokgenler konusuna geçiş yaptık. Çokgenlerin iç açıları toplamını bulmayı öğrendik. Daha sonra düzgün çokgenlerin bir iç açısını bulmayı, dış açısını bulmayı gördük. Köşegen sayılarını bulmayı gördük. Bunlarla ilgili şimdi sorularımız var. Onları yapacağız. Öncelikle sorularımı Arı Yayınları 7. Sınıf Matematik Atölyem kitabından aldım. İlk sorumuzu alıp hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, aşağıda verilen düzgün çokgenlerden hangisinin bir dış açısı 30 derecedir diyor. Neyi biliyoruz arkadaşlar? Çokgenlerin dış açıları toplamı 360 dereceydi değil mi? Peki düzgün çokgen olduğu için ne olacak? Açıları eşit olacak, dış açıları da eşit olacak. O zaman kenar sayısına bölersem bir tane dış açısını bulabilirim demiştim. Hemen artık buradan yola çıkarak kare için bakacak olursak arkadaşlar 360 bölü 4 diyorum. Yani buradan da ne olacak? Bir dış açısı 90 derece olacak diyoruz. Şöyle yazalım. 30 derece istemişti. Gönderdik gittik. Beşgen için bakacak olursak 360 bölü 5 diyeceğim değil mi? Hemen şurada 360'ı 5'e bölelim isterseniz. Ne olacak? 7 kere 7 kere 5 35 dedik. Şöyle çıkardık. 1 kaldı. Onun içinde 5 2 kere. Demek ki bakın buradan da 72 derece çıktı. Demek ki beşgenin bir dış açısı 72 dereceymiş diyorum. Gönderdim gitti. Yedigen için bakacak olursak 360 bölü 7 diyeceğim artık değil mi? Yine hemen 360'ı şurada 7'ye bölelim arkadaşlar. Ne olacak? 5 kere var dedik. 5 kere 7 35. Şöyle çıkardım. 1 kaldı. Onun içinde 7. 1 kere var. 1 kere 7 7. Bakın zaten tam çıkmadı. O zaman yedigeni de gönderdik. Zaten 51 bir şey olacak. Tam olmadı. Devam edelim. 12 gen için bakacak olursak onu da şuraya alalım. 360 bölü 12 diyeceğim değil mi? 36'yı hani şuradan şöyle 360'ı 36 çarpı 10 olarak düşünürsek 36'yı 12'ye bölersem 3, 10'a da çarparsam 30. Yani bir dış açımız ne bulduk? 30 derece bulduk. Bizden de zaten bunu istiyordu dedik. Geçelim bir diğer sorumuza arkadaşlar. Evet, bir dış açısı 10 derece olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır demiş. O zaman az önce yapmıştık zaten, neydi? Dış açıları toplamı 360 dereceydi ve ben bunu kenar sayısına bölersem düzgün oldukları için kenar sayısına bölersem bir tane dış açısını buluyorum demiştim. Dış açısı kaç dereceymiş? 10 dereceymiş. Hemen altına bir 1 koyduk. İçler dışlar çarpımı yaparsak bulabiliriz diyoruz. Buradan 360 neye eşit oldu arkadaşlar? 10 çarpı n'e eşit oldu diyorum. Her iki tarafı 10'a bölersem Şunlar gidecek. Buradan da şunları sadeleştirebiliriz. Yani bu durumda n'i ne bulduk arkadaşlar? 36 bulduk. Demek ki bizim bu düzgün çokgenimiz 36 kenarlıymış diyoruz. Yeni sorumuzu aldık. Bir iç açısının ölçüsü 150 derece olan düzgün çokgenin çevresinin uzunluğu 84 cm olduğuna göre bir kenarın uzunluğu kaç santimetredir demiş. İsterseniz arkadaşlar yine dış açıdan da yola çıkabiliriz. Ya da isterseniz ne öğrenmiştik? İç açıları toplamını bulmayı öğrenmiştik. Düzgün çokgen oldukları için kenar sayısına bölersem bir tane iç açısının ölçüsünü bulabilirim. Oradan da yola çıkabilirim demiştik. İstediğinizden yapabilirsiniz. Ben yine dış açıdan gideceğim. 360 derece değil mi dış açımız? Düzgün olduğu için kenar sayısına böldüğüm zaman bana dış açıyı verecek. Peki bize neyi vermiş? İç açıyı vermiş. Biz ne öğrenmiştik? İç açı artı dış açı neydi? 180 dereceydi değil mi? 180'den 150'yi çıkartırsam bir tane dış açıyı bulurum diyorum. Bu da neymiş? 30 dereceymiş. O zaman hemen denklemimizden yapalım. Şuradan içler dışlar. 360 neye eşit oldu? 30 çarpı n eşit oldu. Her iki tarafı 30'a bölersem şunlar gitti. Şuradan da şunları sadeleştirdik. 36'yı da 3'e bölersek n'i ne bulduk arkadaşlar? 12 bulduk. Demek ki bizim bu çokgenimiz 12 kenarlıymış. Bizden ne istiyordu? Bu çokgenin bir kenarının uzunluğunu istiyordu. Çevresinin uzunluğunu vermiş. Çevreyi ne de demiş? 84 santimetre demiş. 12 kenarlı. O zaman 84'ü yani çevreyi kenar sayısına bölersem 12'ye ne olacak? Bir kenarın uzunluğunu bulacağım. Yani 7 santimetredir diyoruz. Şöyle alalım. Evet. Geçtik yeni sorumuza. Yanda verilen şekilde A, B, C, D, F beşgendir. E, D, C doğrusaldır. Bakın şurası doğrusalmış. Buna göre X kaç derecedir diyor. Öncelikle arkadaşlar beşgen olduğu için iç açıların toplamını bir bulalım mı? Neyle nasıl buluyorduk? N-2 çarpı 180 diyorduk değil mi? Bu bize iç açılar toplamını veriyordu çokgenlerin. Beşgen o zaman n yerine 5 yazacağım. Şöyle yazalım. 5 eksi 2'den de ne olacak? 3 olacak. 3 çarpı 180'den diyorum ki 540 derecedir. Şöyle yazalım. İç açılar toplamı. Şimdi artık bakın öncelikle şu açıyı bulmamız lazım değil mi? Daha sonra 5'e bölüp x'i bulacağım. Peki o zaman diğer açıları bulup toplayıp iç açılar toplamından çıkarsam bulabilirim. O zaman bize şu açı da lazım değil mi? Bakın doğrusal olduğu için 180 derece olacak tamamı. 180'den 55'i çıkartırsam diyorum. Şurada kaldı 5, 2, 125. Demek ki şuradaki iç açı 125 dereceymiş. Artık verilen şu 4 tane açıyı toplayıp 540'tan çıkartırsam 5x'e ulaşırım diyorum. Hemen yapalım o zaman. 130 artı 100 artı 100 artı bir de ne vardı? 125 vardı. Toplayacak olursak arkadaşlar şöyle 5, şöyle 5, 455. Demek ki 540'tan da 455'i çıkartırsam ne olacak? Şurada 5 kalacak. 13'ten 5 çıktı. 8 kaldı diyorum. Burada da 0. 85 derece. Demek ki arkadaşlar şuradaki açımız 85 dereceymiş. Yani diyoruz ki 5x eşittir 85 derece. Her iki tarafı 5'e bölersem x'i bulacağım. Bölelim isterseniz. 85'i 5'e bölersek bir kere var. 1 kere 5, 5 dedim. 35'in içinde 5, 7 kere var. 35 çıkardık. 0, 0. Demek ki x'i ne bulduk arkadaşlar? 17 şeklinde bulduk. Geçiyoruz yeni sorumuza. Bakın bize ne vermiş? A, B, C, D, E, F düzgün altıgen ise F, D, B. F, D, B. Yani bakın şu açıyı soruyor bize. Bu açı kaç derecedir demiş. O zaman ne yaparım arkadaşlar? Öncelikle düzgün altıgenin bir tane iç açısını bulurum değil mi? Nasıl buluyordum? N-2 çarpı 180 bize neyi veriyordu? İç açıları toplamını veriyordu. Bunu da kenar sayısına bölersem bir tane iç açısını bulabiliyordum diyorum. Yapalım o zaman. Altıgen olduğu için en gördüğüm yere 6 yazacağım. 6 eksi 2'den ne olacak burası? 4 çarpı 180 bölü 6 olacak değil mi? Şunlar sadeleşir. Burada ne kaldı? 30 kaldı. 30'da 4'ün çarpımından da 120 derece neymiş arkadaşlar? İç açısı. Yani o zaman şurası diyelim. Şurada en net gözükebilecek. 120 dereceymiş diyoruz. Hatta şurası da ne olacak? 120 derece olacak. Bakın düzgün altıgen olduğu için kenarları eşit olacak değil mi arkadaşlar? Bütün kenarlar da eşit oluyordu düzgün çokgenlerde. Bu durumda bakın şurada bir üçgen var. Şöyle gösterecek olursam. Nasıl bir üçgen? İkizkenar bir üçgen. Üçgenlerin iç açıları toplamı neydi? 180'di. 120'yi çıkartırsam 60 derece. Kalan şu iki açının toplamı değil mi? 60'ı da 2'ye bölersem bir tanesini bulabilirim diyorum. Yani bir tanesi kaç derece çıktı arkadaşlar? 30 derece çıktı. Burası 30 derece. Düzgün çokgen olduğu için şuradaki açı da 30 derece olacak. Hani tekrardan hesaplamamıza gerek yok. Hani çünkü burası 120 derece olacak. Şuradaki açı da 30 olacak. Bakın şöyle rengimizi değiştirelim de göstereyim. Şurada da düzgün altıgenin bir tane açısı var değil mi? 120 derece. Ben şuradaki açıyı buldum 30 derece. Buradaki açıyı buldum 30 derece. 30 30 60 derece. Çıkartırsam benden istenilen şu aradaki açıyı yani FDB açısını bulabilirim diyorum. Çıkardım. 60 derecedir diyoruz.
Evet. A, B, C, D, E beşgen, CF doğru parçası ve DF doğru parçası açıortaymış. Bakın şu iki doğru parçası açıortaymış. O zaman bu açıya A dersem bu açı da A olacak değil mi? Açıyı iki eş parçaya bölüyordu açıortaylar. Şu açıya B dersem şu açım da B olacak. Buna göre CFD, CFD yani şu açı. Tarayalım. Kaç derecedir demiş. Ne yaparız arkadaşlar? Bakın aslında şurada bir üçgen var değil mi? Şöyle. Ben bu üçgenin A ve B açılarının toplamını bulup 180'den yani üçgenin iç açıları toplamından çıkardığım zaman benden istenen açıyı bulabilirim. O zaman bizim A artı B açısına ihtiyacımız var. Onu da nasıl bulacağız bakın. Beşgenin iç açılarından ne yaparım? Şu 3 açıyı çıkartınca 2A artı 2B'yi bulacağım. 2'ye de bölersem A artı B'yi bulurum diyorum. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. 97 artı 95 artı 92 topladım. Şöyle 12, 14, bir elde dedik. 18, 27, bir de elden vardı 28. 540'tan 284'ü çıkartırsam diyorum. Şurada ne kaldı? 6 kaldı. 13'ten 8'i çıkartırsak 5 kaldı diyoruz. Burada da 4'ten 2'yi çıkartırsam 2 kaldı. Demek ki 2 artı 2B 256 dereceymiş. Şöyle yazalım hatta. Bu neydi? 2 artı 2B idi. Yani o zaman bunu 2'ye bölersem 256'yı 2'ye bölersem 1 artı B'yi bulurum değil mi? Hemen bölelim. Bir kere var dedim. Çıkardım 0. 5'in içinde 2, 2 kere var. 2 kere 2, 4 dedik. 1 kaldı. 16'nın içinde 2, 8 kere şöyle çıkartırsak. Demek ki A artı B açısını ne bulduk arkadaşlar? 128 derece şeklinde bulduk. Artık üçgenin iç açıları toplamından yani 180'den 128'i çıkartıyorum diyorum. Burada 2 kaldı. 7'den 2 çıktı. 5 kaldı. 0. Demek ki açı kaç dereceymiş dedik? 52 dereceymiş dedik. Evet, geçtik hemen bir diğer sorumuza. At üzerinden kum zemine mızrak atarak oynanan bir oyunda oyuncuların attığı mızrakların saplandığı noktalar birleştirildiğinde düzgün bir çokgen oluşmaktadır. 8 arkadaşın atışlarıyla oluşturduğu yukarıdaki düzgün çokgenin iç açıların toplamı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar 8 tane arkadaşsa ne olacak? Oluşan çokgenimiz bizim düzgün sekizgen olacak değil mi? Zaten bakın isterseniz hani şurada da sayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Düzgün sekizgenin artık iç açıları toplamını istiyordu değil mi? Ne yaparım? Ben iç açıları toplamını öğrenmiştim. Nasıl buluyordum? N eksi 2 çarpı 180 şeklinde bulabiliyordum. N'i de biliyoruz. 8 kenarlı olduğu için n gördüğüm yere 8 yazacağım. 8 eksi 2'den ne olacak? 6 çarpı 180 olacak. İsterseniz hemen şuraya çarpalım. 180 ile 6'yı çarparsam diyorum.
48'in 8 elde var 4. Şöyle 10 sıfırımızı da koyduk. Demek ki iç açıları toplamı kaç dereceymiş diyoruz? 1080 dereceymiş diyoruz. Aldık yeni sorumuzu. Yukarıda verilen düzgün çokgen şeklindeki kartonlardan yine düzgün çokgen şeklindeki parçalar kesilerek atılmıştır. Buna göre şekillerde gösterilen A, B ve C açıların ölçüleri toplamı kaç derecedir diyor. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Bakın ne yapacağım? İlk olarak şu düzgün sekizgendim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, düzgün sekizgenin bir iç açısının ölçüsünü bir bulalım. Bir iç açısını nasıl buluyorduk? İç açıları ölçüleri toplamını yani n-2 çarpı 180 ile buluyorduk. Bunu da geliyordum, n'e bölüyordum. Bana bir iç açıyı veriyordu değil mi? Hemen 8 kenarlı olduğu için n yerine 8 yazdım. 8 eksi 2'den ne olacak arkadaşlar? 6 çarpı 180 bölü 8 olacak. Sadeleştirirsek şöyle 2 ile sadeleştirdim. 3 kaldı, 4 kaldı. 180'i de 4'e bölersem ne olacak? 45 olacak. 3 ile 45'in çarpımından 135 derece. Demek ki şu açı 135 dereceymiş diyorum. Yani sekizgenin bir iç açısı 135 derece. Bakın diğeri altıgen değil mi? İçeride kesilen parça. Altıgen içinde bulacak olursak aynı formülden devam edelim. Artık kenar sayımız 6. N yerine 6 yazacağım. 6 eksi 2'den ne olacak? 4 çarpı 180 bölü n yani 6 olacak. Şunlar sadeleşir. 30 kalır değil mi? 30'da 4'ün çarpımından da demek ki bunun da bir iç açısı ne oldu? 120 derece oldu. Bakın ne yaparım? Şu büyük açıdan yani 135'ten 120'yi çıkartınca A'yı bulabilirim diyorum. Yapalım hemen onu da. 135'ten 120'yi çıkartırsam A'yı ne bulduk arkadaşlar? 15 derece bulduk. Demek ki A eşittir 15 derece. Aynı şekilde diğerlerine bakalım arkadaşlar. Zaten bakın altıgeninkini bulmuştuk değil mi? Altıgenin bir iç açısı neydi? 120 idi düzgün altıgenin. Bakın burada neyi çıkarmış? Şöyle bir tane üçgen çıkarmış. Üçgen de düzgün üçgen yani eşkenar üçgen olduğu için bir açısı ne olacak? 60 derece olacak. Bunları biliyoruz. Bulmamıza gerek yok diye düşünüyorum. O zaman 120'den 60'ı çıkartırsam B'yi bulurum diyorum. Yani o zaman B'yi de ne bulduk arkadaşlar? 60 derece şeklinde bulduk. Alttakine bakalım. Bakın yine düzgün altıgen. Yani bir iç açımız 120 derece. Neyi çıkarmış? Kareyi çıkarmış. Karenin bir iç açısı 90 dereceydi diyorum. 90 dereceyi çıkartırsam şöyle 30 derece. C'yi de ne bulduk? 30 derece şeklinde bulduk. A artı B artı ve C'yi soruyor değil mi bize?
60, 30 ve 15'i de toplarsak diyorum. Şöyle 5, 9, 10. Demek ki kaç dereceymiş toplamları? 105 dereceymiş diyoruz. Aldık bir diğer sorumuzu. Yukarıda ardışık olarak verilen düzgün çokgenlerin bir kenarları ortak olacak şekilde bir ayna tasarlayan Tuğba Hanım, orta bölüme çok sevdiği kedisinin resmini koyarak aynayı duvara asmıştır. Buna göre resim konulan bölüm ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. O zaman arkadaşlar düzgün çokgen oldukları için bakın şu kenarlarımız eşit olacak değil mi? Yani dışarıda altıgenin bakın altıgen ile bir karenin bir kenarı eşit olduğu için demek ki şu kenarlarımız da eşit olacak. Sayıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Demek ki içeride oluşan şekil, yani resmi koyduğu şekil neymiş? 12 kenarlıymış. Yani düzgün 12 gelmiş diyebilirim. Şöyle yazalım. Artık bu durumda şıklara bakacak olursak iç açıları ölçüleri toplamı 1800 derecedir demiş. İç açıları ölçüleri toplamı nasıl buluyordum arkadaşlar? Kenar sayısından 2 çıkartıyordum ve bunu 180 ile çarptığım zaman bana iç açıları ölçüleri toplamını veriyordu. En gördüğüm yere 12 yazacağım diyorum. 12'den 2'yi çıkartırsam 10 çarpı 180 yani 1800 derecedir diyoruz. O zaman doğrudur. Köşegen sayısı 54'tür demiş. Köşegen sayısı nasıl buluyordum? N çarpı n eksi 3 bölü 2 bana neyi veriyordu? Köşegen sayısını veriyordu. O zaman en gördüğüm yere ne yazacağım? 12 yazacağım diyorum. Hemen yapalım. 12 çarpı 12'den 3 çıkartırsak 9 olur diyoruz. Bunu da 2'ye böleceğiz. Bakın şunlar sadeleşecek. 6 kere 6 ile 9'un çarpımından da ne olacak? 54 tane köşegeni olacak diyoruz. O zaman bu da doğrudur. Bakıyorum hemen. Bir dış açısının ölçüsü 45 derecedir demiş. Neydi arkadaşlar? Dış açılar toplamı 360 dereceydi. Düzgün çokgenlerde bir dış açıyı nasıl buluyordum? Bunu kenar sayısına bölerek bulabiliyordum değil mi? Yani o zaman şöyle ayıralım karışmasın. 360'ı kenar sayım 12, 12'ye bölersem buradan da ne olacak arkadaşlar? 30 derece bir dış açım olması lazım. 45 değil diyorum. Zaten yanlış olanı bulduk. D'ye de bakalım. Dış açıların ölçüleri toplamı 360 derecedir demiş. Zaten neydi? Çokgenlerin, bütün çokgenlerin dış açıları ölçüleri toplamı 360 dereceydi. Doğrudur dedik. Evet, sorularımız burada bitti arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın lütfen. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizimle kalın.